Aleyküm gençler diyorum. Yeni bir canlı yayınla karşınızdayım gençler. İyi misiniz? Bugün günlerden çarşamba. Bir yer sevdim el aldı demiş birileri. İçerik mağazası böyleymiş gençler. Ne varmış? Koli Gülü, Koli. İsme bak lan. Koli Gülü. Bence iyi ismi. Koli ve Gül. Birazcık şöyle yapalım. Şu monitörümüzü de şöyle yanımıza alalım. Güzel. Şuradan hemen ayarlarımızı yapalım. 9 kişi olduk. Selam chat. Cümleten hoş geldiniz. Beyler like butonuna abanalım lütfen. İçerik mağazasından da kodlarımızı kontrol edelim. Mis gibi kodumuzu kontrol edelim. Her şeyimize bakalım. Eksiğimiz gediğimiz kalmasın. Yani olur ya. Bu arada mağazadan beni destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Destekleyip bir şey alan herkese. Ekipli custom dedik gençler. İnşallah ekipli custom yapabiliriz. Ya bugün aslında bir arenayı denemek istiyorum da. Gençler arenada şey olsa mesela. Ne diyecektim? Bir dakika. Hani ölünce bu oyunları kaydetten girsek izleyemez miyiz ya devam? Selamun aleyküm cümleten hoş geldiniz gençler. 2 saat sürecek bir canlı yayınla yine karşınızdayım. Iron Man'e şey yaptım bugün. Bugün full Iron Man'le oynayacağım ya. Canım Iron Man'le oynamak istiyor bugün. Kaydet diyoruz. Kombinimiz böyle. İnternet bugün düzeldi gibi. Çünkü girmeden önce bir hızımıza baktık. 200 bine çıkıyoruz. İnşallah hep böyle gider. Beyler yayında bir sıkıntı var mı? Sesimde veya herhangi bir şeyde bunu baştan söyleyin. Ona göre bir ayarlamalar yapalım. Donmalar falan fişman. Bir suyumdan içeyim şöyle. Anam. Ve bir like diyor ya. Bir like ne demek arkadaş? Yayına bir like olur mu? Ayıp ya. 13 kişi var bir like diyor ya. Nerede bu devlet? Nerede bu millet?
Şimdi Levo Papa selam aleyküm demiş. Abi Rolex ve Fast Forever aldım. Eldarak. Hamsi Fişi. Mehmet Çocuk demiş. Aras. Ender Baranberg sen yeni gelen dansı nasıl abi? Eldarak bir şeyler paylaşmış. Abi arenada izlenmiyor demiş. Burada bir kreatif olsun. Doldur da yapılmıyor. İşte sıkıntı orada. Abi kulaklık bozuldu oynayamıyorum. Olsaydı gelirdim bir dans ve skin. Neyse sıkıntı yok. Ne zaman yaparsan o zaman oynarız. Sıkıntı yok. Yeni gelen dans iyi yazıyor. Abi senin kodunla Rolex ve Last Forever aldım. Adım LRYSI çağırır mısın demiş. Tamam çağırırım, sıkıntı yok. Nasılsın Muro demiş. Oo yolların Fatih gelmiş. Murat abi kreatif açan mı demiş. GBB LSR. İyiyim Allah'a şükür yolların Fatih. Sen nasılsın? Gençler kreatiften ziyade normal deneyelim ya. Şimdi kreatifte biraz şey oluyor açıkçası. Yani bana bir izlenme olarak bir şey katmıyor. Neydi? LR2. Tamam seni çağırıyorum Fortnite delisi. Madem o kadar bir şeyler aldım diyorsunuz. Ben de mağazadan görüyorum alınıyor. Kimin ne aldığı görük mesele. Alımlar olduğu için çağırıyorum. Ama işinizi sağlam almanın en kolay yolu atmak gençler. Bu Mia LRYZ Love You. Ha doğru, dün de çağırmıştık. Gruba davetliyim, gel. Hoş geldin Miraç. Bak abim benim. Abi bak. Bakıyorum Efe, görüyorum. Beni al demiş. Efe direkt yani selam yazmadan başka bir şey yazmıyorum. Beni al, beni al. Her yayında beni al, beni al. Tamam Efe bir de at şöyle bir desteklediğin bir şey aldığın videoyu at, biz de bir görelim yani.
Merhaba.
Dün Arda'yı alamamıştık. Doğru, Arda'yı çağıralım. Anca selam demiyorsun abi beni al. Her yayında abi beni al. Yani her yayın abi beni al yazınca ben seni almak zorunda değilim ki. Yani senden başka bir sürü insan var. Millet günde 2000-3000 papel para harcıyor ya. Abi sen beni almamıştın. Tamam gel Weasel Max sen de çağıralım o zaman. Ondan sonra oyuna öyle bir devam edelim.
Kim geldi? Silindir Sayrun. Selam Efe gelmiş. Tamam sen Emre o zaman diğer tur alalım. Gençler hazırımızı verelim. Mis gibi oynayalım.
Abi şeyin bağlantısı kesildi.
Kimin?
Zyrox var ya.
Dur o zaman onu atalım. Yerine birini çağıralım. Yusuf Bahçe selam demiş. Aleyküm selam. Hadi beyler hazır verelim. YouTube X selam aleyküm demiş. Aleyküm selam, hoş geldin. Mehmet Çocuk Aras. Ya gençler sen beni aldın, o seni aldın muhabbetini bırakalım ya.
Bu yayın açacak mısın?
Herkes alabilir yani.
Sen bu yayın kreatif açacak mısın?
Bakalım bir normal oynayalım. Yusuf Bahçe abi beni hatırladın mı demiş. Bilimsel asalet miydi? Gençler kodumuz 58 58 ekipli. Koligülü tipe bak. İşin durumuna göre. Önce bir normal oynayalım.
Hadi gençler gelmiyorsunuz mu ya?
Bence kreatif aç abi direktman.
16 kişi var ya.
Turnuva da yok abi aslında.
Yok bana kimse kazma atmadı demiş. 11 kişi var.
Şimdi arkadaşım WhatsApp'tan yazdı, ben de geliyorum yazdı da yine.
Gençler 3'e kadar bekleyeceğim. Ondan sonra lobi açacağım. Aleykümselam. Yapacak bir şey yok.
Bence de abi.
Millet bu modu kimse sevmiyor. Yusuf Yüksel selam demiş.
Aynen.
Aleykümselam.
Zon olsa daha çok eğlenirdim dün.
O zaman böyle kreatife bağlıyorum. Tamam mı?
Aynen. Aynen.
Sonra artık bakarız. Şuradan sadece arkadaşlar diyorum. Haydi gelin gençler gelin.
Abi inşallah şeyler gelmez, hatırlıyor musun? Dün bir tane adam gelmişti.
Murat abi selamünaleyküm Murat abi.
Aleykümselam, hoş geldin.
Selamünaleyküm Murat abi.
Gençler bağırmadan yayını kapatalım.
Aynen.
Bağırma ya.
Sesini kısalım. Aynen birbirimize bağırmayalım.
Murat abi iyi gidiyor değil mi abi, nasılsın?
İyiyiz ya. Bir sıkıntı yok çok şükür.
Tamam abi.
Ice Kral arkadaki sesleri kapatır mısın? Ya da ne bileyim bas konuşan en azından.
Murat abi istersen lobide olunca özel yap abi. Bazıları geliyor ya, dün geldiler abi, küfür falan ettiler.
Aynen. Dün hani böyle şu Love böyle Mert diye bir çocuk gelmişti hani toplu pavyon mu
Öyle yapacağım zaten.
Küfür etti abi.
demişti hatta.
Bir de Instagram'da paylaşmış onu. Orada küfür eden benim diye.
Murat abi niye kastım kimse gelmiyor eskisi gibi?
Murat abi birisi mikrofon sesi geliyor abi.
Ya bu modu kimse sevmiyor ki.
Aynen.
Kastım modunu mu?
Şey custom modunu değil, yeni hayaletler geldi ya. Efe lobi açık, girmek istiyorsan gel
Aynen o yüzden.
O çok kötü ya.
gir. Yer varken gir. Girdiniz girdiniz gençler. Kendimi dışarıda yapacağım zaten.
Abi.
Hazır verin beyler hadi.
Abi.
Abi bir açacağız değil mi?
Efendim hani.
Arkadaşım var da gelemiyor, senin arkadaşın ekli değilmiş. 2 dakika herkese açık yapar mısın?
Murat abi hakem giydim abi.
Tamam o gelebilir ya. Sadece arkadaşlar yaptım zaten. Senin arkadaşınsa gelir o.
Gelemiyor ki.
Selam Murat abi.
Aleykümselam.
Murat abi bu skin'i hatırladın mı?
Hadi bir yapıyorum. Ona kadar sayıyorum gelsin.
O tepin dansı.
Murat abi bu skin'i hatırladın mı?
Abi kod ne, davet at demiş. Gençler kreatif oynuyoruz ya normal.
Bu değerli bir şey kalmadı zaten hiçbir şey.
Hayaletlerden dolayı. Geldi mi?
Alo Murat abi.
Lan bu kim? Murat abi adamsın.
<laughs> Murat abi.
Duyuyorum gençler, bir dakika şey bakıyorum.
Murat abi adamsın.
Hatırladın mı abi bu skin'i?
Ya şu float yapan artistik yapmasın ya.
Göremiyorum ki bir şey şu an, karışık ortalık.
Kim?
Abi.
Şu zombi futbolcu mu?
Ha, hakeme mi diyorsun? Hakeme mi diyorsun?
Evet abi.
Tamam biz gençler hadi. Hazır verin.
Yusuf çıksın oyundan hemen.
Tamam çıktım.
Ben ilk kez Murat abi bir yıl sonra hakem giydim.
Şurayı da özel yapalım artık. Kimse zaten.
Mavi Sakal abi yayında mı?
Zamanında çok giymiştim hakemi.
Aynen yayındayız gençler. Yayına da girip bir like atın beyler. Tabi sesini kısın.
Ma hayır ya.
Atayım abi direkt.
Yayının sesini kısın, gidin bir like atın. Hatta şeyse arkadan pingi çıkmayan varsa arkadan yayını bakabilir.
Murat abi bin like vardı ama ben atmıştım abi ilk başta.
Hazır vermeyen gençler de hazır versin. Gençler saygılı olalım, birbirimizle dövüşmeyelim, çekişmeyelim, bağırışmayalım. Her zaman olduğu gibi güzelce oynayalım.
Abi sen dedin ya hani kapatmıştı yani.
Aynen abi.
Instagram'ı nereden buldun ki?
Neyi?
Instagram'ın hani küfür eden vardı ya.
Ya
Instagram'ı nereden buldun?
bulmadım, beni eklemiş. O küfür eden benim diye.
Ha.
Tam orayı kesmiş. Hikayesinde paylaşmış.
Ah be.
Ne oynayacağız?
Miraç.
Yok.
Murat abi bir gireceğiz değil mi? Bir.
Miraç bak.
Klasik.
Ya gençler açıyorlar bu renkli bir var ya, onu açıyorlar. Bak yapamıyorlar hem orada.
Soykan.
Yusuf başka.
Abi
Mavi Sakal abi saraya gelsene.
Kim başlattı ya?
Otomatik başlıyor gençler. İlk tur kendiliğinden başlıyor. İlk tur bak. Normal yani bu kadar abartma. Kırmızıya girdim gençler direkt.
Saraya gel.
Beyler bu arada yayında olup kanalımıza abone olmayan varsa bir zahmet abone olsun. Bizi desteklesin.
Murat abi 2 dakika krallığı.
Murat abi oyun baktı.
Ne oyun bakıyor? Ben şu an oyundayım gayet.
Ben şu an seyrediyorum.
O zaman oyuna giremedin sen.
Herhalde.
Bundan sonra gireceğim.
Abi çok kötü pingim var ya.
Kötü ping.
Alt kırılıyor.
Kanka sal sal alo.
Var mı? Murat abi sen
Atamıyor bu arada.
Mustafa sen hangi takımda?
Purple.
Abi double dink attı ya.
Kim o bana hareket ediyor?
Murat abi mavinin var mı?
Neyin var mı?
Kanka gel gel.
Soykay.
Bak burada şey de var. Al gel.
Abi bu pekten zor oynarım ya.
Bir ara geçen.
Ben de.
Şu olan vallahi
100 100 100 ya nasıl gelemezsin ya?
Galiba o hesap almış.
Bak.
Gel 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 yanıma futbolcu gel. Balık vereyim sana.
GBP lirikti gerçek mi ki?
Onun kurusu olan çocuk.
Oha elmas mi o?
Tamam
GBP lirikti sen gerçek misin?
Dön merkeze.
Abi sen hep süper kahramanlar değil.
Umut versene kanka.
Aha öldü.
Kaldırayım dur bir dakika. Dur kaldırayım seni dur. Lan durun adam kaldıracağız lan. Ayıp ya.
Ben birisine 200 vurdum.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Helal helal helal. O ne işini?
Bir şey diyeceğim. Şu kurusu olan hesap mı aldın?
Helal kanka aynen.
Kimi?
Ya kurusu olan kişi var ya, hesap mı aldı o?
Oğlum
O benim değil ki. Ay benim değil.
Oğlum ya ben çok kötü yerlere gittim.
Arkadaşım hesabı. Ama benim.
Peki niye futbol giyiyorsun? Geç yüzbaşı şimdi falan geçsene kanka.
Harbiden ha o yüzbaşı
Yapsana. Bir de yapsana.
Bence yüzbaşı şimdi. Black Knight var mı?
Black Knight o şey daha iyi ama. Mavi
Ulan oğlum benimkini çaldın ya.
GBP lirası gerçek mi?
Giy, bir de arkasına Black Knight arkalığı giy. Eline de Excalibur mükmemmel bak.
Okey değilmiş.
Gençler grup doldu maalesef ya. Boşalan olursa alırız sizi.
Aynen.
Yoksa grubumuz zaten şöyle sadece arkadaşlar diyorum. Açık zaten ama bu oyunda 15 kişilik. Like atın gençler. Artık modlar düzelene kadar böyle gideceğiz. Ben şu
Full creative mi abi? Full creative.
Çok güzel oyun ya.
Abi hep creative mi gireceğiz?
Ya modlar düzelene kadar yapacak bir şey.
Kim güzel oynuyor?
Biraz kötü.
Normal custom'a gelmiyorsunuz gençler.
Hala çok güzel oynuyor.
Arenada şu izleme şeyi olmasa var ya.
Ha arkadaş gittik bile.
Abi işimiz zor.
Ya da Ya da arenada bak yapacağımız tek şey var. Arenada kurallı yapacağız. İki tur kimse kimseye sıkmayacak.
Aynen abi. Ama onları dinlemeyen arkadaşlar var.
İşte dinleme. Abi beni mod yapsana demiş. Mod yok gençler.
Takıma
Arda'nın karakterine yani.
Ama abi o gel.
Ait be. Adam attı.
Benimle team olmak isteyen varsa bire geç. Ben zaten.
Benden de sana bir kalp. Allah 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 Allah. Ne diyor lan internet diyor.
Miraç şöyle gel abi.
Yayın GG diyor ya.
5'e gelin, 5'e gelin, 5'e gelin.
Buradayım ben zaten.
Geldim ben de işte.
Yupi. Yupi geldi.
Kanka pump'ı verebilecek mi?
Mustafa bir de silah sat.
Zafer kanka.
Allah'ım yarabbim.
Ya.
Pump'ı verebilecek mi? Ben kombat oynayamıyorum da.
Ne?
Liriksi gelmiş.
Kombat sana.
Haydi harlayalım gençler.
Mustafa sen hangi kısmısın?
Gel
Wolverine bak.
Evet, bize geldiler. Dalalım.
Onun başka iki kişiye 105 vurdum.
Beyler gelin
Elim kayıyor bu arada.
Bizim takım 2 5 2 kişiye 105 vurdum.
Bizim takımdan shield olan var mı? Mustafa.
Bende şey var.
Oy oy oy.
Mustafa.
Sana can basabilirim.
Abi ne?
Shield'ın var mı shield'ın?
Yok.
Tamam.
Hop hop hop. Adam içime girdi.
Biraz gel şuradaki fight'a girelim.
Bir can kanka, bir can, bir can, bir can. Altında kanka bir can.
Uzaktan taramazsın.
Ama yine bir
Tarama sen, tarama tarama.
Helal.
Gel gel gel.
10 kere değil ya.
Ama benim ki.
Bakın FPS'im çok düşük yalnız.
Görüntü GG gençler, yayını bir yenilen ya. İnternette bir sıkıntı var herhalde. Sürekli.
Sen de sen de. Geldim.
Kardeşim bana bizi. Kim beni izliyor?
Bakın ben de ölüyorum.
Abi niye açmıyor?
Bana bir. Bir can, bir tam bir. Tam bir.
Ben de vurdum da bir kere öyle.
Evet, bir dakika ya. Eren küçük yaz Eren.
63 63 44 vurdum ya. Nasıl?
Bana biraz can lazım.
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor, sesin geliyor.
Abi yayını
Zafer niye bırakıyorsun?
Yayın.
Dünyanın üzerinde şey var, görünmüyor.
Zafer niye bırakıyorsun?
Bir dakika bir yenili.
Kaldırsana.
Ay.
Ben
Bağırmayın lan.
Ayşe bir sussana.
Bağırmayın bağırmayın.
Bağırmayın.
Ya Zafer!
Bağırma.
Kim bağırıyor ya?
Bağırma ya.
Kim bağırıyor?
Abi atsana gruptan bağıranı.
Bağırmayın gençler, ne diye bağırıyorsunuz deli gibi ya?
Beni.
Allah'ım. Bir saniye beyler, şuradan bir girip.
Bende var ama.